Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Zaten görüyorsunuz ekrandan. Kendi videolarımı tepki veriyorum.
Arkadaşlar bugün parkur buldum.
İlk olarak şundan başlayalım.
Çok büyük bir odaymış da.
Tam ekran yapayım.
Benim kalbim neden bu kadar az?
Harbiden arkadaşlar orada <laughs> baksanıza canımı.
Tabii ki de nereye kanka ya, ben
Yarım Burada lag oluştu.
bunu görmüyorsunuz.
Ne diyorum orada ben ya? Dediğimden haber...
Abi blok sahte mi?
Sahte harbiden. Sani öldürüldü.
Ha.
İsme bak Sani.
İstediğim parkurdan başlayabiliyorum herhalde. Ama bu blokların hepsi neye sahte?
Orada da neye demişim, niye değil.
Burası parkur çok.
Neye demişim orada. Orada niye dedim, neye demişim. Orada ben boğuldum mu? Boğuluyorum. Public.
Bloklar sahte.
Sadece üstüne çıkılıyor.
Ha. Çok sert bir şekilde değil canımız. Bu ne be?
Abi blokların hepsi sahte ya. Hepsini sahte yapmışlar. Orada şu an. <laughs>
Abi niye? Niye blokların içinde sıkışıyorum?
Arkadaşlar video çok uzun sürecek. Ha!
Hepinize merhaba arkadaşlar diyeceğim de bu beni yine attı.
Ha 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 ha.
Dur hadi
Arkadaşlar şuna yorum atın. Buralar önemli değil. Burayı siz de benim yaptığım gibi geçebilirsiniz.
Bu arada Allah hareketler yap.
Ne yapmak istediği
Hoblik. Hoblik hoblik hoblik. Hoblik hoblik hoblik. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
ağzını sonsuzluğa düşüyor.
Hop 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 hop.
TNT'ler.
Heh.
Herkese
Arkadaşlar artık kapı açmak yok. Direkt evi patlatın.
Bakalım neredesin?
<laughs> Beni bulamadı hiç Berke.
Ha. Geldiler hemen hemen hemen.
Gelemedin.
Hemen ben hemen.
Gelemedim Berko. <laughs>
Hemen patlayın TNT'ler.
Bir de TNT ile konuşacağım ben.
Benim gelip de bana ne yapacaksın? Ben game mode'dayım. Sen game mode'da olsan bile ben de game mode'dayım.
Orada hava atıyorum Berke'ye. Patla patla patla.
Gördüm seni.
Aa gördü. Gördü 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 gördü.
Şuraları da patlatalım. Şuraları da yakalım. Şunları da patlatalım. Allah patlamıyor.
Arkadaşlar bu arada bu şehir mod. 2 saniyede yine kurabiliyor.
Biraz da lav alalım. Lav dökelim.
O lava hemen söndürüyor suyla.
Vallahi lav da almış.
Abi ya.
İşte şimdi eğlence başlıyor. Buzlar eriyin buzlar.
Bu arada orada doğru söyledim. Bayağı eğlendim bu videoyu yaparken. Neyse bu videoyu da geçelim. Şunlar zaten ilk videolarım daha. O kadar da fazla videom yok. 14 video. Abone olun artık. Şunu izlemiyorum bile. Bu videoyu ben bu arada şakasına yaptım. Minik şehrim. Evet. Bu şehirle ilgili daha fazla video gelecek.
Evet arkadaşlar, şehir yapıyoruz. Ben az bir şey yapacağım.
Bakır evime bak be. Bakır evim.
Yine kilitlendim.
Bakır evim benim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bunlar baya bir... <laughs> Orada şarjım bitiyor.
Ana bunun yedeğini almamışım. Bunun yedeğini koymayı unutmuşum. Neyse. Zaten yaradım. Mutlu olan çürümüyor galiba. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gelelim benim en en fazla severek yaptığım videoma.
Bugün Poppy Playtime Chapter 2'de tüm VS'leri, tüm jumpscare oynayacağız. Siz de yorumlarda ne kadar biliyorsanız 10 üzerinden puan verin.
Abi bu videoyu yaparken ne eğlendim, ne eğlendim.
Ben de söyleyeceğim. Ama tek fark mobil.
Ama işte. Doğru.
İlk önce Banzo Bunny var.
Bunzo seni gidi Banzo. Ben niye buradayım lan?
Bu arada size ara bulmacaları göstermeyeceğim. Yani kısa gözüküyor aslında.
Aradaki bulmacaları bahsediyorum.
Durun ben buraya geçeyim.
Şurayı ben gerçekten atlayayım.
Evet arkadaşlar, konuşmayı unuttum.
Yok zaten videoda atladım. Yellow.
İlk başta biraz doğru yapacağım.
Yellow red. Buradan bile aklımda tutuyorum. Yellow red. Yellow red blue.
Blue dedi, bence green.
<laughs> Başladım.
Bence red. Blue. Green.
Hadi.
Red.
Sesler daha sonra gelmiş.
Buna ben 10 üzerinden bir 4 veririm. Sıradaki bu arada arkadaşlar araya bir şey söylemek istiyorum. Bütün kupaları topladığım bir videom gelsin isteyenler de like atsın Chapter 2'de. Tüm kupalarım olsun isteyenler.
Ha, onun videosu hala gelmedi.
Kötü söylemedim. Neyse.
Onun videosu gelecek.
Arkadaşım böyle. Burada durdurmama gerek yok herhalde.
O video gelmedi çünkü like atmıyorsunuz ve yorum yapmıyorsunuz.
Çünkü zaten açılıyor.
O sırada video içinde yorum yazarmışım. Hadi bak. Burada bir bulmaca olmadığı için hemen orada söyleyeyim.
Araya bulmaca falan da yok arada. Tamam.
Evet, arada bir bulmaca yok.
Durun ben buraları geçeyim. Tamam oldu. Noni sus. Sus, video çekiyorum, sus. Ya da 3 dakika oldu.
2020 2025.
2 dakika oldu.
Brookhaven'a gelmesi iptal olmuş.
Ben hepsinden de birer birer yiyeceğim. Yeşil yok bu arada.
Güncelleme.
Yeşil koymadım.
Şuradaki videoların şeylerine bakan ben.
Heh, mavi. Dur sen git. Dur bakayım.
Abi farkında değilim onun geleceğini.
Git. Kırmızı git. Mavi git. Tamam, senden yiyeceğim.
Geliyor.
Atacağım sikerini.
Hiç korkmadım. İki. İki. Ne ikisi hatta? Bir, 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 bir.
Sıfır.
Çok kötüydü.
Sıfır olsa sıfır verirdim.
Yine mommy.
Olmamıştı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Birazdan şurada bu videoyu göreceksiniz. Şurada bu videoyu göreceksiniz. Hepinize görüşürüz. B, Y, B.